Cumhurbaşkanı Erdoğan açıkladı. Memurlara maaş zammı geliyor. Rekor zam az önce duyuruldu. Memur maaşlarına yüzde kırk beş zamma ek olarak beş bin T L seyyanen zam yapılacak. Memura ara zam son dakika gelişmeleri milyonlarca kişi tarafından yakından takip ediliyor. on dört Mayıs seçimleri öncesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan milyonlarca memura güzel haberi duyurmuştu. En düşük memur maaşı yirmi iki bin T L'ye yükselirken yedi yüz bin kamu işçisi için de toplu iş sözleşmesi imzalanmıştı. Kamu işçilerinin taban maaşı on beş bin oldu artı bu maaşa ek olarak yüzde kırk beş zam sözü verildi. İşte tüm bu gelişmeler sonrasında milyonlarca kişinin gözü kulağı da memuru maaş zammına çevrildi. Seçimlerin ilk turunun tamamlanması sonrasında şimdi memurlara ne kadar ara zam gelecek sorusunun yanıtı gündemden düşmüyor. Geçtiğimiz hafta pazar günü yapılan on dört Mayıs Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinden sonuç çıkmadı. Cumhur İttifakı meclis çoğunluğunu aldı ancak Cumhurbaşkanı seçimleri iki tura kaldı. yirmi sekiz Mayıs'ta yapılacak olan seçim öncesinde yine birçok kesimden zam beklentisi oluştu. En çok da memurlara ara zam konusu gündem oluyor. Memur maaş zammı ile ilgili son noktayı Cumhurbaşkanı Erdoğan koydu. Memurlara rekorlar ara zam geliyor, hem de seyyanen zam da yapılacak. Ekonomi yazarları memur maaş zammı ile ilgili kulis bilgilerini aktardı. Memur maaşlarına beş bin seyyanen zam artı yüzde kırk beş refah payı ve enflasyon artışı bekleniyor. Memura ara zam son dakika gelişmeleri ve detaylar haberimizde. Memur maaşlarına zam formülü belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan seçim öncesinde katıldığı bir programda en düşük memur maaşı alan vatandaşlara güzel haberi vermişti. Memur maaşlarına beklenen ek zam konusunda konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L'ye yükseldiğini duyurmuştu. Kamu çalışanlarının maaş zammı da netleşti. Buna göre en düşük işçi maaşı on beş bin T L olurken yüzde kırk beş ile ilave zam yapılması kararlaştırıldı. Yaşanan tüm bu gelişmeler sonrasında memur maaş zammı da merakla bekleniyordu. Nihayet beklenen zam haberleri ortaya çıktı. Memur maaşlarına ara zam formülü ortaya çıktı.
Hükümet ikinci
Tur seçimler öncesinde düğmeye bastı. Memur maaşlarına beklenen seyyanen zam beş bin T L olarak gerçekleşti. Buna ilave olarak da memur maaşlarına yüzde kırk beş enflasyon farkı ve refah payı verilmesi konuşuluyor. Memurlara ara zam ne zaman gelecek? Memur maaşlarına gelecek ara zam sonrasında en düşük memur maaşının yirmi iki bin T L üstü olacağı biliniyordu. Buna ek olarak daha yüksek kademede olan memurlar da en az otuz bin T L maaş alacak.
Peki,
Memura ara zam ne zaman gelecek? Seçim öncesi zam var mı yok mu? Memur maaş zammı ile ilgili hükümetin çalışmaları devam ediyor. Zam açıklaması için ise on dört Mayıs seçimleri bekleniyor. Seçimden hemen sonra maaş zammı konusunda net açıklamanın Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yapılacağı tahmin ediliyor.
Şimdi
Gözler Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den gelecek memur maaş zammı açıklamasında. Ancak uzmanlar memura ara zam tarihi olarak Temmuz ayını işaret ediyor.